Merhaba, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün sizlerle beraber sadece Enes hakkında tekrar konuşacağız. Niye sadece sadece Enes? Zaten üç haftada bir video atıyorsun. Neden sadece sadece Enes sipariş diyen arkadaşlar olabilir ve haklılar. Ama arkadaşlar benim o sadece Enes videomda kötü bir A I kullanımı, kötü bir A I kullanımından dolayı da yüksek linç yedim. O yüzden bu videoyu tekrar çok önemli. Ee, öncelikle ben Enes'in çok fazla beğenmediğim kısımları var. Birincisi haber videoları o kadar boktan ki bakın şöyle anlatayım ben size. Atıyorum hepimiz İkbal Uzuner olayını biliyoruz maalesef. Diyor ki İkbal Uzun olayında şöyle oldu böyle oldu. Şaka yapıyorsun lan. Oğlum bak herkesin bildiği şeyleri tekrar tekrar size söylüyor. Popülistlik yapıyor adam. Siz İkbal Uzuner olayını ne bilmiyor musun? Saçı Türkiye'nin altı yaşında çocuk bile bu olayı bilirken biz bunu illaki Enes'ten tutacağız. Böyle bir olay yok oğlum. Anlamaya çalışıyor musunuz? Bakın şimdi şöyle anlatayım başka. Atıyorum dolar yüksek. Dolar yüksek çünkü ben bu olayın Erdoğan yüzünden olduğunu düşünüyorum diyor. Oğlum siz bunu bilmiyor musunuz? Ey sayın e- izleyicilerim, siz bunu bilmiyor musunuz? Ama Enes o kadar arkaya bir gameplay koyup sesi de güzel bu arada. Zaten bu ses çok güzel. O kadar güzel bir ses koyuyor ki izliyorsunuz. Ben bile bir ara Enes'i seviyordum ama niye? Ben adam bir videosunu dedim bu adam ne anlatıyor? Geriye sardım tekrar izledim. Bir baktım oğlum bu adam zaten benim bildiğim şeyleri anlatıyor ama manipüle oluyor. Git Twitter'a bak. Başka yere bak. Niye Enes'in normal kitabı olan videosuyla uğraşıyorsun? Zaten hepimiz biliyoruz. Herkes. Mesela atıyorum şöyle üçüncü Dünya Savaşı başlasa aramızdan bilmeyecek kimse yok. Enes de aha işte üçüncü Dünya Savaşı başladı diye size arkaya bir C P yazıp çok ver manipüle, manipüle ederse ben yine şaşırmam arkadaşlar. Yani bu adam diyor ki ben karıma bağlıyım. Sonra yurt dışında yaşıyor. Yurt dışında tamam yurt dışında yaşayabilir. Eyvallah bir problem yok ama kankacım sen Türkiye'yi kötülüyorsun. Bak bence Türkiye'yi kötülemek yerine Türkiye'yi daha iyi bir hale getirmemiz lazım. E Türkiye kötü, X ülkesi çok iyi. Ben Türkiye'yi iyi bir hale getirmeye çalışmak yerine gideyim Edison kesin okuyayım. Öyle bir olay mı var oğlum? Türkiye'yi daha fazla güzelleştirmeye çalışacaksın. Ya bu da eleştirileri daha geniş kapsamlı yapacaksın ki Türk halkı uyansın ve aydınlansın. Benim yorumum böyle. Yani istediği gibi yurt dışında yaşayabilir ama mesela Türkiye'ye sayıp yurt dışında izleyeyim. O zaman yurt dışında yaşamasın. Söylemesin. Onlar da zaten öyle bir olan mı? Anlatabiliyor musun? Anlatabiliyor muyum? Yurt dışında yaşayabilir ama yurt dışında yaşıyorsa Türkiye şöyle böyle demesin kardeşim. Evet burada yaşıyorum. Almanya şöyle böyle diyor. Almanya hükümetini aranızda devirmek isteyen var mı? Ha? Evet bu videoda bu kadar da kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.